Güvenilir bulmamdan. O nedenle etti, peynirdi, süt ürünlerini temin etmek için sık sık geliyorum. Şahsen çok memnunum.
Ben Ankara'dan, e, yani asıl yerleşim yeri orası ama bu beslenme olanağını ayağımıza getirdiği için Özlem Hanım nedeniyle Aydınlı oldum. Buradaki beslenme halimi hiçbir yerde bulamıyorum. O nedenle burada ikamet ediyorum. Hem atölyeme çok yakın, çalışma olanaklarıma çok yakın. Özellikle çalışan insanların e, ailemizin bir ferdi gibi e, bize e, yani bir nasıl tür et yeneceğini öğrettiler.
Güveniyorum. Devamlı geliyorum. Ben buranın müşterisiyim. Temiz ürünleri, her şeyleri temiz. Onun için burayı tercih ediyorum. Ki başka yerden ben kesinlikle et al- almam. İstanbul'dan ben buraya geldim. Ama iyi ki de gelmişim. Çerçioğlu'yla e, hizmetini görmek bana da şereftir. Ondan gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim ona da.
Fiyatlarının makul olması da birinci etken zaten. E, ürünleri temiz, güvenilir. Bu şekilde Ege Eti tercih ediyorum. E, Didim'de çok iyi oldu yani burasının açılması. Haftada iki üç defa geliyorum buraya. E, halkçı bir uygulama. Kooperatif ürünlerinin e, halka ulaşması çok kolay değil. E, bunların pazarlaması, nakliyesi, işte lojistik desteği falan e, ürünlerini pazarlamakta zorlanıyorlar. E, bunun gibi büyük şehirlerdeki belediyelerin desteğiyle e, daha fazla halka ulaşmasını sağlıyor. Yani biz birebir onların üretim yerine gidip alamadığımız için maalesef dayanışmadan uzak kalıyorduk. Bu şekilde daha ulaşılabilir oluyor.
Genelde ovacık ürünlerini alıyorum. Çok da memnunuz bütün ürünlerinden. Emin olmasam gelmem zaten, öyle söyleyeyim. Kadınlar için bulunmaz nimet diye düşünüyorum. Hem o, yani kadınları hayata sokuyorsun, maddiyat açısından ceplerini dolduruyorsun bir şekilde. Vatandaşa da hizmet oluyor. Her zaman destekliyorsun.
Etlerin lezzetli olduğundan dolayı temiz, ondan sonra bir de uygun fiyatta. O yüzden geldiğimi güler yüzle karşılıyorlar bizi kasada da. O yüzden alışverişimizi buradan yapıyoruz. Açıldığından beri geliyorum yani ben burayı. Arkadaşlarımıza da tavsiye ediyoruz bu konuda. Kendilerine gelmelerini istiyoruz ve her gelen de memnun oluyor. Pandemide dışarıda sırayı bekliyorduk yani, o beklemeden, hiç şey yapmadan, üşenmeden, yorulmadan bekliyorduk ki buradan etimizi alalım diye. Uzakta olsa yine gelirim yani. Memnunum çünkü etlerden.
Taze olması, güvenilir olması, veteriner hekim kontrolünden geçtiği için bütün ürünler, e, fiyatının uygun olduğu için tercih ediyorum. E, Halk Ege Et'in ürünlerini kesinlikle güvenli bir şekilde çocuklarınıza ve kendinize yedirebilirsiniz.
Ya, sosyal belediyecilik adına iyi bir hizmet. Yani özellikle gıda e, konusunda alım gücü düşük olan insanlar için fevkalade yerinde bir belediyecilik hizmeti, bir kamu hizmeti olarak görüyorum. Çağdaş belediyeciliğin gereği bunlar tabii. E, bunu fark edip yapanlara da teşekkür ediyoruz tabii. Bir hemşeri olarak, şehirde yaşayan bir insan olarak. E, tabii bir taraftan da esnafla rekabet koşullarında esnafa, küçük esnafa özellikle dezavantaj vermeyecek bir dengeyi de gözetmek lazım. Personelden gayet memnunuz. Hijyen noktasında bir problem hiç görmedim şu ana kadar. Yani çalışanlar güler yüzlü ve fevkalade müşteri odaklı çalışıyorlar. Tabii gözümüz kapalı güvenerek alışveriş yapıyoruz.